Ya hazırla bakayım devreni.
Şimdi böyle bir trafik lambası var. Bir tane meteoroloji kitinden çıkmıştı. Orada üç tane renk var. Bu trafik lambası da. Şurada sadece bir eksi hattı kullanacağım için birkaç eksi hattını çıkarıyorum. Sadece bir tane eksi hattı kalacak. Hangisi eksiye bağlı? Aa, bunun pini burada kalmış. Bunu şunu şuraya sokayım da.
Hmm, o yüzden çalışmıyordu belki de.
Bu beyaz buradakilerden birine bağlıydı. Belki o yüzdendir. Neyse. Bu oraya bağlı. Yeşil nereye bağlı? Bu yeşil de eksi hattımız olacak. Şimdi buradaki yeşili şuradaki G yazana bağlıyorum. G green. İngilizce bir kelime. Türkçe'ye çevirdiğimizde yeşil anlamına geliyor.
Tamam.
Y yellow. Türkçedeki karşılığı neydi o? Heh, sarı. R red. Kırmızı. Yani ona uygun şekilde takıyorum. Ay. Eyvah, Selim geldi.
Gel a- gel abini seyredelim gel. Bak a- abin orada bize ışıkları yakacakmış.
Bu sefer de yeşil yanmıyor. Ha, yeşil yanıyor da minik yanıyor.
Soluk yanıyor.
Suyun iletkenliği herhalde tam değil. Ya da pil güçsüz geliyor. Hı.
O suyu geri döksek ee, sonra tekrar denesek çalışır mı? Hadi geri dökelim.
Tamam o zaman.
Suyu boşalttık mı? Hadi bakalım. Tekrardan suyu dök bakalım nasıl olacak.
Uy.
Bakalım ya.
Bayağı da ağırmış.
Bakalım yanacak mı? Işığı merak ediyorum.
Bayağı da ağır. Yeşil biraz yandı. Ama kimse göremiyor ki.
Ee sonra diğerleri?
Bakalım. Olmuyor ki bir türlü.
Aha sarı da yandı. Kırmızı da yandı. Vay.
Ama çok soluk yanıyor, kamerada gözükmez.
Gözüküyor, belli oluyor.
Belki.
Selim gördün mü? Abin suyun iletkenliğini test etti bizim için. Evet.
Aslında bunu multimetreyle de yapabiliriz. Multimetrenin iki probunu buraya sokup sonra da ıı, ötme modunu alırsak su iletken mi değil mi anlar. Ya, yani o zaman aslında multimetre bir tane pininden high veriyor.
Hmm.
Yani elektrik veriyor bir tane kablosundan, rastgele bir kablodan. Öbüründen de elektriği alırsa ötüyor.
Hmm, devre tamamlanınca ötüyor. Anladım. Neyse.
Evet. Buradaki gibi.
Bu deneyimiz anladım.
Ama L E D yerine buzzer var onda.
Buradaki deneyimiz de bitti.
Yani ses çıkarıyor.
Hadi kapatıyorum. Bay bay.
Ben şunu çıkarayım.